Ziya hocam.
Dur abi. Abi hanımlara göstermeyin bak.
Balığın.
Ben de görev mahallime döneyim.
Evet, gördüğünüz gibi balığımız hazır. Alabalık fırına doğru gidiyor. Ve fırın kapağımız açıldı. Bismillah. Evet. Haydi güle güle.
Elinize sağlık hocam. Afiyet değil.
Ziya hocamın eline sağlık. Salata 10 numara.
Salata her zaman Fevzi hocam yapıyordu. Bugün gübreden dolayı hocam görev değişimi oldu.
Evet.
Bahçe gübreleme işi.
Zaman kaybetmemek için. Zaman kaybetmemek için.
Evet.
Yoksa zevk alıyorum salatayı doğrarken.
O bahçenin yeşil soğanı da var herhalde şimdi hocam.
Evet, var var. Yine yetişir şimdi doğrasak salata balık pişene kadar da. Evet, Haziran ayı. Ziya hocam kolay gelsin. Bugün salata görev sende.
Evet hocam.
Tavukların bakımından yumurta kuluçka.
Evet. Ne var salatamızda bugün? Pembe domatesler görüyoruz.
Hocam salatamızda yok yok. Full sağlıklı bir salata yapıyoruz. Adem hocamın malzemeleriyle.
Evet. Reyhan kokusu geliyor bana.
Reyhan da var hocam. Yani yok yok.
Maydanoz, nane, kek, marul, yeşil soğan,
Hepsi var hocam, hepsi. Vallahi bol bol da şey yapmaya çalıştım ama hocam.
roka.
Bir rende işini sen halledersen bizim iş biter.
Tabii ki. Tabii ki.
Başka bir işimiz kalmadı.
Havuç mu rendelenecek?
Ha, bir avuçumuz rendelenecek.
Peki onu da yapmış olalım. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Evet, gördüğünüz gibi patates, şeker fasulyesi, şeker domatesinin yatağında sarımsak, soğan, limon ve alabalıklarımız tereyağı ile buluşmuşlar. Tabii pullarını da Adem hocam temizledi. Eline sağlık. Şu anda Mehmet'le beraber çalışmaya devam ediyor. Ellerine sağlık. Ne diyorsunuz şu anda? Şöyle bir devam ediyor çalışma.
Anlatmaya gerek yok hocam. Görüntüyü alalım. <laughs> Şimdi hocam her birine yarım çay kaşığı tuz kullanıyoruz.
Evet.
Güzelce az bir zeytinyağıyla şöyle hani emsin de tutsun diye. Şöyle pul biberle içlerini dışlarını pul biberliyoruz güzelce.
Hı hı.
Şöyle yanaklarını böyle bir tane boylarına paralel olarak yardık. Pullarını temizledik güzelce. Sonra karnına şu kadar bir miktar tereyağı koyuyoruz.
Onu kapatıyoruz. Sonra şöyle az bir tereyağının bir kısmını bir yanağına şöyle, sonra diğer kısmını da diğer yanağına koyuyoruz. Bu kadar.
Evet.
İstediği yağ bu kadar bunun. Sonra da burada
Pul biber var sanırım üzerinde.
pul biber, tuz ve tereyağı hocam. Başka da bir şey yok. Burada da iki balıklık yerimiz var zaten. Azıcık tuz.
Ellerinize sağlık. Amasya elmamız yavaş yavaş büyüyor. Parmak izi varsa pili bitti demektir zaten.
Elmalar. Kiraz.
Yağmur geliyor Mehmet.
Geliyor hocam.
Ne kokuyor? Hanım eli kokuyor. He. Koku geliyor. Bu da diğer cevizimiz. Bu sene ilk defa ceviz veriyor gördüğünüz gibi. İlk cevizlerini göreceğiz.
Olgun geldiğimizde niye ıslandık ama ya?
Ve balığımız fırına giriyor hocam.
Evet maşallah maşallah.
Fırına giren derler miydi o? Hamam mıydı o?
Evet, hamama giren terler. Fırına giren de pişer.
Yine mi değiyor?
Aman iyi, gayet güzel. Eyvah, yesin yesin, önemli değil.
Yapacak bir şey yok, yiyecek.
Bu sürtürsün onu.
Heh. Bez neredeydi? Salata uzmanımız salata mı?
Kirazımız kızarmaya başlamış. Erken gibi sanki ama bakacağız tadına.
Henüz tatlanmamış. Hocam.
Evet hocam, buluştum.
Var mı sirke bugün? Sirke var mı? Sirkesiz mi geldi?
Hocam sirkesiz başladık artık. Başlangıçlar sirkesiz olsun dedik. Bundan sonra inşallah.
Evet hocam, bugün yeterli hazırlık yapamamışız.
Adem hocam, Özbekistan'dan ne var ne yok? Ne getirdin bize? Selam getirdin mi? Ne getirdin mi? Ne?
Hocam bir tadımlık bir şey getirdim. Bak onu da bir göstereyim hocam.
Ha öyle mi? Onları görelim.
Şöyle bir
Onu öyle yiyeceğiz değil mi yani kardeş?
oraya has bir tabak. Kuru yemiş tabağı.
Üzüm var. Kara üzüm, ceviz, badem, Antep fıstığı,
Dışarıda mı yiyeceğiz?
Evet.
sarı üzüm öbürü, sarı üzüm, bir de şekerli badem sanırım.
Şunlar
En ortadaki erik de sarı erik derler bize.
erik, sarı erik herhalde. Şu da şampiyonanın hatıra maskelerinden getirdim hocam. Başka da bir şey yok herhalde. Bir de çikolatası vardı.
Eline sağlık.
Oranın, evet, oranın meşhur Rus çikolatası ödüllü.
Aa, bir de çikolatamız var. Onu görüntüyü alalım mı? Girsin. Evet. Tabii hiçbir harfini okuyamıyoruz ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Kiril alfabesinin şeyi. Evet.
Kayısımız. Güzel bir cins kayısı bu. Gördüğünüz gibi. İnşallah bu sene bu güzel kayısılardan yiyeceğiz. Çağlamız, anjelik eriğimiz, cevizimiz. Bakalım cevizimiz de irileşmeye başladı. Gördüğünüz gibi.
Seyirciler, sevgili arkadaşlar, bugünkü Karadeniz somonu sefamızın şimdi yeme kısmına geldik. Görüyorsunuz altta karalahanamız var. Altta ıspanak yatağımız var. Somonlarımız hazır. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Deneyenlere afiyet olsun.
Eline sağlık Adem hocam. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Ayağın tozuyla yine bize yemeği yaptın, hazırladın.
Afiyet şeker olsun hocam. Balıkları alalım hocam. Sonra garnitür alırız. Buyurun.